Evet gençler, bugün on ikinci sınıfın elektriksel kuvvetin manyetik etkileri ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorumuz, sayfa düzlemine yerleştirilmiş sonsuz uzun paralel X, Y tellerinden şekildeki gibi I iki şiddetinde elektrik akımı geçiyor. Buna göre K L M noktalarının hangilerindeki manyetik alan vektörün yönü okuyucuya doğrudur? Şimdi K noktası için bakalım. X telinde baş parmağımızı akım yönünde tuttuğumuz zaman dört parmağımız manyetik alan yönünü gösterir. K noktasındaki X telinin manyetik alanı sayfa düzleminin dışına doğrudur. L için yaptığımız zaman L'de X telinin manyetik alanı sayfa düzleminin içi, sağ el kuralını bir daha hatırlatayım. Baş parmak akım yönünde tuttuğumuz zaman dört parmağımız manyetik alan yönünü gösterir. iki Y telini K'da oluşturduğu manyetik alan sayfa düzleminin dışı. Bakın baş parmağım akım yönünde tuttuğum zaman dört parmağım sizi gösteriyor. Sayfa düzleminin dışı. L noktasında da yine sayfa düzleminin dışı. M'de ise sayfa düzleminin içi. X telinin e, M noktasındaki da sayfa düzleminin içi. Bize soruda ne diyordu? E, yönü okuyucuya doğrudur diyor. Okuyucuya doğru olan nedir? İkisi de sayfa düzleminin dışı olan K noktasıdır. O halde cevabımız yalnız K Adana'dır gençler. Sayfa düzlemine birbirine dik ve sonsuz uzunluktaki X Y iletken tellerinden şekildeki gibi eşit ve I şiddetinde elektrik akımı geçiyor. Buna göre hangi noktalar üzerinde manyetik alan şiddeti sıfırdır? Şimdi bu noktalardan e, K ya da L noktaların biri içeri doğru, biri dışarı doğru olursa manyetik alan şiddeti sıfır olur. Şimdi e, Y teli için yaparsak L noktasına bakalım. Sayfa düzleminin dışı, şöyle noktasını gösterelim. Ee, X teli için baktığımız zaman bu da içi. Evet, L noktası bu şeyi doğruluyor. Manyetik alan sıfır. K'ya bakalım. X teli için sayfa düzleminin dışı.
Y teli için baktığımız zaman Y teli için de sayfa düzleminin dışı, bu ikisini toplarız, güçlendirilmiş. N noktasına bakalım. Sayfa Y teli için sayfa düzleminin içi, X teli için baktığımız zaman sayfa düzleminin dışı. N noktası da bunu sağlıyor. Şimdi M'ye bakalım gençler. Seçenekte zaten üç şıklı yok. L ve N olduğuna göre öbürüne bakmaya gerek yok. Cevabımız Denizli'dir gençler. Diğer soruya bakalım. Birbirine paralel ve sonsuz uzunlukta iki iletken telde zıt yönde üç i ve iki i şeklinde elektrik akımı geçiyor. Şekildeki K ve L noktalarında oluşan manyetik alanların büyüklük sırasıyla B K ve B L'dir. B K ve B L oranı nedir diyor. Yani K noktasındaki manyetik alanı bulacağız. Sonra L noktasındaki manyetik alanı bulup oranlayacağız. İlk önce K'yı bulalım. Yukarıdaki teli baş parmağımı akım yönünde tutarsam sayfa düzleminin içinde. Aşağıdaki teli tuttuğum zaman bakın baş parmağımı akım yönünde tutarsam bu da sayfa düzleminin içinde. B K'yı aynı yönde B K'yı bulacağız o zaman. B K K çarpı iki sabit sayımızı iki çarpı üç i K'ya olan uzaklığı D, aşağıdaki tel için yazarsam iki sabit sayımız iki i bölü K'ya olan uzaklığı iki D. Şu ikileri sadeleştirirsek B K eşittir K çarpı iki kere üç altı burada var. iki de burada var. sekiz i bölü D olur. K'yı bulduk. Şimdi L için yapalım. Sayfa düzleminin içi. Bu da sayfa düzleminin içi. Demek ki ikisini de toplayacağız. B L için denklemi yazarsak K çarpı iki çarpı üç i L'ye olan uzaklığı üstteki telin iki D artı K çarpı iki çarpı iki i bölü D. Şu ikileri sadeleştirirsek üç i burada var. dört de burada var. L de demek ki K çarpı yedi i bölü B. E sekiz bölü yedi çıkar. Zaten şu ikisini oranladığımız zaman cevabımız sekiz bölü yedidir gençler.
Diğer soruya geçiyoruz. Üzerlerinde sırasıyla I X, I Y şiddetinde elektrik akımları geçen sonsuz uzunlukta iletken X ve Y teller aynı düzlemde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. K ve L noktalarındaki manyetik alan şiddetleri eşit olduğuna göre X bölü Y oranı nedir? Şimdi K ve L noktalarındaki manyetik alan şiddetleri eşittir diyor. O zaman B K eşittir B L diyeceğiz, eşitleyeceğiz. K için iki telin manyetik alanını bulalım. X sayfa düzleminin K'da içine, Y de sayfa düzleminin dışı, biri içi biri dışı oldu. L noktası için de aynı olur. Bakalım. Şimdi K için yazalım. K çarpı iki sabit sayımız I X bölü D, her uzaklığa D dersek, biri sayfa düzlemi içine, biri dışına alırsak, birini artarsak diğerini eksi alacağız. K çarpı iki i'ye K'ya olan uzaklığı iki D eşittir. Aynı şeyi L için yazarsam K çarpı iki i x bir, iki, üç D eksi K çarpı iki i y bölü iki D L için. Gençler, bu bu tarafa giderse bunlar birbirini götürür. K iki x bölü D eşittir K iki x bölü üç D. X bölü Y oranı diyor. Bu soru hatalıdır. Geçmiş olsun. Yanlış. Diğer soruya geçiyorum. X, Y telleri sayfa düzlemine şekildeki gibi yerleştirilmiş olup X telinden verilen yönde I akımı geçmektedir. K noktasındaki bileşke manyetik alan sıfır olduğuna göre Y telinden geçen akımın yönü ve büyüklüğü nedir? Şimdi K noktasındaki manyetik alan sıfırsa X telininki sayfa düzleminin içine, o zaman alttaki telinki de sayfa düzleminin dışına olacak. Sayfa düzleminin dışına olursa akım iki şu yönde giderse, iki yönde giderse sayfa düzleminin dışı olur. O zaman bunun manyetik alanı sıfır olur. Bu içinde olursa bu dışına olması lazım. Bir yönde olursa içine olur. O zaman sıfır olmaz. Şimdi yazalım.
Ee, K çarpı iki çarpı I uzaklık D eşittir K çarpı iki i'ye diyelim bunu. Onun akımın büyüklüğünü bilmiyoruz. Akımın yönü ve büyüklüğünü soruyor. Bize K'nın şu tele olan uzaklığını soruyor gençler. Şu tele olan uzaklığı. Buraya X dersek şu açı otuz yedi derece olur. Bu X uzaklığı e, sinüs otuz yediden şuraya yazalım. Sinüs otuz yedi. Karşı dik kenarı hipotenüs oranıyla X bölü D. Bana X lazım. X eşittir D çarpı sin otuz yedi. Sin otuz yedi de üç bölü beş. Şuraya yazarsam X uzaklık yerine D çarpı üç bölü beş. O zaman gençler şu ikiler yukarıya gider. Şu D'ler gider. K'ları sadeleştirelim. Burada sadece I. beş i'y bölü üç olur. üç i eşittir beş i'y. İ akımı üç i bölü beş olur. Büyüklüğü üç i bölü beş. Hangi yönde dedik? iki yönünde. Cevabımız Edirne'dir gençler. Diğer soruya geçtik. Sonsuz uzunluktaki X Y iletken tellerinden X sayfa düzleminde Y de sayfa düzlemine diktir. X ve Y'den eşit ve I şiddetinde elektrik akımı geçiyor. İşte X'ten geçen akımın P noktasında oluşturduğu manyetik alan şiddeti B'ymiş. Bunun burada oluşturduğu manyetik alan şiddeti B olduğuna göre X ve Y'den geçen akımların P noktasında oluşturdukları bileşke manyetik alan şiddeti kaç B'dir? Şimdi şu B'yi bir bulalım. B eşittir K çarpı iki I bölü D'nin adı B'ymiş. Bunu vermiş bize. Şimdi K telin, X telinin P noktasında oluşturduğu manyetik alan sayfa düzleminin içine bakın gördüğünüz gibi baş parmak akım yönünde dört parmağımız tahtayı vuruyor sayfa düzleminin içinde. Burada ise akım size doğru Y telinde. Baş parmağım akım yönünde tutarsam dört parmağım manyetik alanın yönünü gösterir. O zaman manyetik alan yönü şu noktada bir daire oluşturur. P noktasında bir daire oluşturur gençler. Şunu bir düzgün çizelim. Şu P noktasında Bir şey. O zaman manyetik alan burada P noktasında aşağıya doğru teğet olacak. Onu bulalım şimdi. B eşittir. B üssü diyelim buna. K çarpı. Buradan da I akımı geçmiş. iki I bölü P noktasına olan uzaklığı B. Bu yukarıdaki B olduğuna göre aşağısı da B'dir. Yalnız bunlar biri sayfa düzleminin e, içine, B manyetik alan sayfa düzleminin içine, biri de buna dik. Yani bu ikisi arasında doksan derece vardır. İki boyutlu düşüneceğiz tabi. İki boyutlu da şöyle çizersem, şurası B olursa, burası B olursa, aralarında kaç bir, bunlar birbirine dik olursa bileşke ne olur gençler? B kök iki olur. Cevabımız Ceyhan'dır. Diğer soruya geçtim. Birbirine paralel sonsuz uzunluktaki K L iletken tellerinden şekilde gösterilen yönlerde I K I L şiddetinde elektrik akımı geçiyor. Tellerden eşit uzaklıktaki M noktasında sayfa düzlemine dik ve içeri doğru B manyetik alanı oluşuyor. İşlemlerin hangileri tek başına yapılırsa B'nin büyüklüğü kesinlikle artar. Şimdi B manyetik alanı oluştuğuna göre şimdi K telinin M noktasında sayfa düzleminin içinde, L telininki sayfa düzleminin dışınadır. Demek ki sayfa düzleminin dışına K telinin manyetik alanı L telinin manyetik alanından büyük olduğu için bileşke sayfa düzleminin içineymiş. Yani K telinin yönünde. Hangileri tek başına yapılırsa B'nin büyüklüğü kesinlikle artar. İ K akımının şiddetini azaltma. Bu akımın şiddeti azaltırsa B azalır, olmaz. İ L akımın şiddetini azaltma. İ L akımının şiddeti azaltılırsa şu sayfa düzlemine dışına doğru olan manyetik alan azalır. Bu olur. İ L akımın yönünü değiştirme. İ L akımın yönünü değiştirirsek olur gençler. Bu da sayfa düzleminin içine bir manyetik alan oluşturur. O zaman iki ve üç cevabımız Edirne'dir gençler. Diğer soruya geçelim. Sayfa düzlemi, düzlemine dik olarak yerleştirilmiş iletken X Y tellerinde I X I Y şiddetinde elektrik akımı geçmektedir. Bu akımların O noktasında oluşturdukları bileşke manyetik alan B şeklindedir. Buna göre I X I Y akımların büyüklükleri arasındaki ilişki ve yönleri için ne söylenebilir? Şimdi gençler, O noktasında oluşturdukları manyetik alanı bileşenlerine ayırdığımız zaman bu bir birim, bu da iki birimdir. Şimdi Y telinde sayfa düzleminin dışına doğru bir akım olursa şöyle bir teğet olur. Y telindeki akım sayfa düzleminin dışına doğruymuş. X telindeki de sayfa düzleminin içine doğru olacak. Demek ki X teli de şöyle olduğu zaman, şöyle teğet çizdiğim zaman sayfa düzleminin içine. Ee, sayfa düzlemi dik, Y teli e, sayfa düzlemini e, dik dışarı doğru, X teli de sayfa düzleminin içine içeri doğru olacak. Şimdi bunların büyüklüklerine bir bakalım. Şimdi X'inkini yazarsak X'in manyetik alanı şuydu. iki B, iki B diyelim. Eşittir K çarpı iki I X bölü bir iki D. D. Şunlar sadeleştirdiğimizde I X gençler iki olarak buluruz. Şimdi Y'nin manyetik alanı Y telininki bir birim B'ye kadar şekilde bileşenlerini ayırınca bakın şurası bir birim, şurası iki birim. Y telininki böyleydi. K çarpı iki I Y bölü aradaki uzaklık bir birim D. O zaman biz I Y'yi bulurken I Y B bölü iki olur. Bu iki ise, burası iki ise I, I Y bunun e, ne olur? I X şöyle yapalım gençler. iki I Y de bir bölü iki dersek oranladığımız zaman I X bölü I Y dörde bir olur. Ee, X, X Y'nin dört katı. dört katı olanlar ne var? Denizli, Edirne. X sayfa düzlemi dik içeri doğru. Y sayfa düzlemi dik dışarı doğru. Evet, cevabımız Denizli'dir gençler. Evet. Bir, bu son sorumuz. Bir soru daha çözelim. Şekildeki gibi bükülmüş iletken bir telde I şiddetinde, I şiddetinde elektrik akımı geçmektedir. O noktası çeyrek çemberlerin merkezi olduğuna göre O noktasında manyetik alan yönü ve büyüklüğü nedir? Şimdi O noktasında tellerin manyetik alan yönleri sayfa düzleminin dışına doğru bakın.
O zaman bunların büyüklüklerini bulup toplayacağız. B eşittir K çarpı çemberlerde iki pi i bölü R'yi alıyorduk. Bu doksan derece olunca doksan bölü üç yüz altmış diyorduk. Yani bir bölü dört. Şimdi yazalım. B eşittir K çarpı pi üç alın diyor. iki çarpı üç i bölü şurası iki R olur. Artı K çarpı iki çarpı üç i bu uzunlukta R olur. Tabi bir de bunların gençler doksan dereceden dolayı şuralara bir bölü dörtleri de ekleyelim. Ya da en son toplayıp bir bölü dörtle de çarpabilirdik. Şimdi şurası ikileri sadeleştirelim. üç i bölü dört. Bunu da sadeleştirsek üç i bölü dört olur. Ee, altı bölü dört K i dört R. Gençler bir daha bakalım. K çarpı iki çarpı üç çarpı i bölü iki R bir bölü dört. iki R sadeleşti. üç i bölü dört. Öbürüne bakarsak K çarpı iki çarpı üç i bölü R. Şurada hata yapmışız. Yani R olur. Bu da dört. E, altı bölü dört yapar burası. Dolayısıyla dokuz bölü dört. dokuz bölü dört Edirne'dir gençler. Burada soru çözümümüz bitti. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.